Efendim Integral Forex TV'den yine hızlı bir haftayı geride bırakırken her cuma olduğu gibi bu cumada Sayın Atilla Yeşilada ile birlikteyiz. Atilla, evde kaldın, sağlıklı kaldın görebildiğim kadarıyla. Evde kalmaya devam mı?
Evet, hatta bundan sonra bir 10 sene yeniden ikinci dalga gelir falan diye evden çıkmayı planlamıyorum. O yüzden böyle devam edecek ilişkimiz. Çok da şikayetçi değilim açıkçası. Herkesin de evde kalmasını istiyorum. Başka türlü bununla başa çıkmak çok zor yani.
Çok zor. Peki hani dalgayı biz denizde seviyoruz, piyasalarda sevmiyoruz. Dalga dalga üstüne geliyor. Şimdi iki tane uzmanlık sorumuz var. Birincisi Hindistan'ı en son takip ediyorduk. Bu iş çözülür mü çözülmez mi? Amerika'da çözülür mü çözülmez mi sorusunda sanki böyle finansal piyasalara 6 trilyonun üzerinde bir Fed bilançosu ilaç olmuş gibi gözüküyor. Ama daha virüse ilaç olan bir şey yok. Bir şey mi kaçırıyoruz? Yoksa gerçekten bu parayla her şey satın alınabiliyor mu?
Parayla her şey satın alınabiliyor. Piyasalar malum tek bir değişkene odaklanıyorlar ve kısa vadeli düşünüyorlar. Bunun sebepleri çok uzun. Boşu boşuna izleyicilerimizin vaktini kaybetmeyelim. Ama Fed'in yaptığı hamlelerin en önemli yönü borsaları likidite sağlaması değil, kredi piyasalarında çok ciddi bir tıkanma vardı. İşte AAA'nın altında notu olan şirketler tahvil ihraç edemiyordu filan. Onları çözmeye başladı. Bu bir iyimserlik getirdi. Buna katılıyorum. Ama en başta geldiği noktaya geliyoruz. Yani bu bir ayı pazarından, ayı tuzağından çıkmamız anlamına gelmiyor. Çünkü hakikaten okuyabildiğim kadarıyla bu salgın ne zaman tepe yapacak? Hadi bitmesini bıraktık. Ne zaman tepe yapacak? Ve bu salgının ekonomide yarattığı izleri ne zaman silip normal neyse dönebileceğiz sorularına makul bir cevap yok. Seninle yayına çıkmadan önce bir televizyon kanalından izliyordum. Wall Street bankaları ekonominin normale dönmesi 2022'ye kadar sürer demiş. Ben henüz riskli varlıkların böyle bir şeyi fiyatladığını zannetmiyorum. Dolayısıyla trading fırsatları var. Türkiye'ye de geliriz. Orada da var. Ama daha öyle uzun vadeli pozisyon alınacak günler gelmedi bence.
Kısa vadeli olarak bakıldığında hani işte Murat Sağman da söylüyor, S&P'de falan bir %20 falan aşağı görürüz gibi yorumlar vardı. Sen daha ekonomik tarafta işin 2020'nin kaybedildiğini, 2021 içinse V tipinde bir büyümenin imkansız olduğunu aktarıyordun. En başta yani en kötü piyasalarda geride kaldı diyenler bile senin de söylediğin gibi artık ekonomik tarafta işin çok büyük olduğunu kabul ediyorlar.
Ve fakat bu dünkü 2 küsür trilyon dolarla birlikte artık Mart diplerini hisse senetleri piyasaları görmez. Amerika'nın açmış olduğu bir likidite kanallarıyla Türkiye'yi detaylandırarak EMFX'ten, yani gelişen piyasa para birimlerinde artık dayak yemez. Bir hisse rallisi kısa vadeli başlar yorumları çok fazla konuşuldu.
Ha.
Konuşulduktan sonra da Paskalya tatiline girdik. Pazartesi ne olacak gelecek hafta?
Bence bir hafta daha bu ralli, yani birkaç hafta daha bu ralli devam eder. Sebeplerini de şöyle söyleyeyim. Bir, Avrupa Birliği ciddi bir şekilde Fed'in şeyine katılıyor. Oradan da ciddi yardım paketleri geliyor. İkincisi tabii piyasalarda para çok bol ve 10 yıldır artık bir gelenek refleks haline gelmiş dipten al mentalitesi var. Fonlar da bundan yararlanarak para kazanmaya çalışacaklar. Üçüncüsü, bardağı dolu tarafından görme mentalitesi başladı ve işte Avrupa'da vaka sayısı azalıyor veyahut da işte Amerika'da New York zirve yaptı şeklindeki haberler prim yapacak. Ama bunun ötesinde yani reel ekonomiyle piyasaların birbirinden çok uzun süre dekuple olması mümkün değil. Şu anlamda mümkün değil. Bir yerde S&P'nin veyahut da BIST 100'ün nereye kadar gideceğini hisse senedi değerlemeleri ve şirket karları belirler. Orada da sürekli aşağı revizyonlar ve aşağı guidance, herhalde yol gösterme ya da şirket rehberlikleri geliyor.
Hı hı.
Ben bunların ikinci çeyrekte daha da yoğunlaşacağını zannediyorum. O noktaya yaklaştıkça, yani ikinci çeyreğin ortalarına geldiğimizde bu rallinin sona ereceğini düşünüyorum.
Dolayısıyla hani temel analiz ve teknik analiz. Temel analiz esas piyasanın trendini belirleyecektir ve orada da bu virüsün dünya ekonomisine vermiş olduğu kayıp çok fazla olacağı için yukarı yönde olumlu hisse senedi rallilerinin çok kalıcı ve uzun soluklu olmayacağını düşünüyorsun anladığım kadarıyla.
Ha.
Bu tabii bundan sonrası için yatırımcıların, hani sen şey dedin ya, bugün alırsanız bir sene beklersiniz, bir ay sonra alırsanız çok daha kazanırsınız gibi bir cümle kullanmıştın hisse senetleri açısından.
Ha.
Şimdi insanlar şöyle bir ikilemdeler. Yani bugün alıp 2 hafta sonra satarsak bir ay sonra almamıza gerek kalmayabilir mi <laughs> acaba gibi bir düşünce içinde olabilirler. Herkes elbette çok profesyonel yatırımcı değil ama profesyonellerin yorumlarını Türkçeleştirmek manasında ne yapılmamalı, ne yapmalı noktasında ne söylersin?
Ha. <clears throat> Çok sağ ol. Bir kere dediğim gibi yani bilmeyenler bu şeylerde borsada filan pozisyon almak istiyorlarsa muhakkak stop loss'la alsınlar ve uzman kurumlara danışsınlar, integral gibi. Yani benim televizyonda veyahut da herhangi bir yayında yaptığım yorumlarla işlem yapmasınlar. Şu anda değişen şartlara göre daha değişik bir öneri vereceğim. Ben tabii şahsi görüşlerimi söylüyorum. Bir, Ankara'nın şu ana kadar IMF ile temas halinde olunduğuna dair haberleri yalanlamaması iyimser bir gelişme. Normalde Ankara'nın ideolojik duruşu malum. Hemen anında wow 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 nereden çıktı, kim söylüyor, yalan bunlar diye bir şey yapardı. Orada durum eğer Kristalina Georgieva galiba ablamızın adı.
<laughs> Evet.
Çok güzel ablamızın adı, evet.
Evet.
O bahar toplantılarında temasların süreceğini şey yapıyor, söylüyor. Demek ki orada birkaç haftalık sürede bir umut ve beklenti hakim olacak. İkincisi, bence bugün veya bir hafta içinde 5 büyük kentte sokağa çıkma yasağı ilan edilecek. Ben bunu çok pozitif bir gelişme olarak kabul ediyorum. Çünkü bütün denediğimiz, yani bütün baktığımız ülkelerde böyle bir karardan sonra virüsün yayılması hemen yavaşlıyor. Şöyle söyleyeyim, hiçbir şekilde insanlarımızı korkutmak ya da üzmek istemiyorum. Ama günde 4000 vakadan şu andaki tempomuz o. Böyle devam edersek biz gelecek hafta bu sohbeti yaparsak 65 bin vakaya çıkarız ve sağlık sistemi ciddi bir şekilde yorulmaya başlar. Eminim Sayın Başkanımız da bunu biliyordur. Dolayısıyla bir sokağa çıkma yasağı gelecek. Bu da tabii çok olumlu bir şekilde algılanabilir. Üçüncüsü de yani piyasa, ben piyasanın içinde değilim ama dışarıdan bakabildiğim kadarıyla bu Fed'in işte dolar basması ve kredi kitlenmesini engellemesi gelişmekte olan piyasalara bir miktar para sokacak. Türkiye'de de hemen hemen bütün pozisyonlar kapandı. İşte dün gördük, yılbaşından bu yana 6,5 milyar dolar mal satmışlar hisse ve DİBS'de yabancılar. Bunların aralarında bir miktar cesur cesur yürek vardır. Gelip alacaklar. Dolayısıyla şimdi şöyle söylüyorum. Eğer günlük olarak pozisyonları takip edebiliyorlarsa, hisse senedi seçiminde kendilerine yardımcı olacak profesyoneller varsa birkaç haftada karlar elde edilebilir. Mesela BIST 100 bin geçebilir. Bir de şunu söyleyeyim. Şimdi tam teknik analizin yardımcı olabileceği günler. Yani burada bir kısa vadeli bir tepe olacağını düşünüyorum ama ben, yani benim mesleğim onu sezemez. Bizim işimiz bu değil. Biz bunu yapamayız. Çünkü bu şirket karlarıyla alakalı değil, momentumla, hissiyatla alakalı bir şey. Ona göre pozisyon alınabilir. Yani dediğim gibi çok dikkatli olmak lazım ve çok tamahkar olmamak lazım. Yani belki bir %10, %15'i gördüğümüzde çıkmak lazım.
Evet.
Ha ondan sonra ben yine şeyin geleceği düşüncesindeyim. Çok ciddi bir Şimdi IMF ile anlaşırsak o zaman çok rahatım. Yani öyle bir sıcak para gelir ki Türkiye'ye, ekonomik kriz falan bir süre unutulur.
Hı hı.
Bunun ne kadar unutulacağını bilemem ama bir 2-3 ay ve hatta çok iddialı konuşuyorum bu konuda.
Evet.
Nadir iddialı konuştuğum konulardan biri. IMF ile standby anlaşması imzalansın, dolar TL 5,5'a kadar gerilecektir. Faizlerde benim açımdan benchmark DIBS 10 yıllıktır veyahut da uzun vadelidir. 2 yıllıkta pek fazla kağıt yok. Orada yeniden onları görürüz. Çok ciddi karlar var. Ama onu garanti edemem.
Peki. Peki. Ben de naçizane seninle 2001 Şubat krizi döneminde CNBC'deydik. O yüzden <laughs> şunun için söylüyorum.
Hatırlatmak zorunda mısın?
O dönemleri birazcık gazeteci ve Ankara'yı sezebilen kişiler manasında da hatırlarsak, ben dün biraz bu kimliği kullanarak IMF'cilerle de kontak kurmaya çalıştım. IMF anlaşması standby değil ama anladığım kadarıyla Amerika'nın daha önce hayır dediği bu swap line'ı bir kredi hattı olarak başka bir formatla G20 çerçevesinde kullandırmaya evet dediği söyleniyor ve IMF'ciler de bu konuda bir arabuluculuk yapıyorlar. Bunu yalanlamıyorlar. Senin biraz önce zaten çok açık söylediğin gibi hani IMF lafının iyisi çıktığında hükümetten bir yalanlama gelmesi beklenirdi. Hiçbir şey gelmedi, açıklama gelmedi. Demek ki birazcık böyle bir bu konuda iyimser olmak için şey var. Peki IIF yani Uluslararası Finans Enstitüsü bir rezerv anlaşması olursa bile Türk lirasının olması gereken seviye, yani fair value diyorlar ya onlar, 6.30'lar civarındadır diye bir hesap yapmışlar.
Aa,
Onlar tabii Türkiye büyümesini de çok 2020 için eksi hesaplıyorlar.
aa.
Biraz hani kötümser olabilme paylarını da görüyorum ama ne dersin Türk lirası yani o hani 5,5'lara 6 seviyesinin altına doğru kalıcı olarak gider mi sence?
Gider. Ben IMF'in o hesabı nasıl yaptığını anlayamadım. Çünkü hani bilmiyorum tabii denklemi ama yani mantık icabıyla bu petrol fiyatlarıyla cari açık üretmenize imkan yok.
Hı hı.
Şu anda uzaylılar gelip AVM'lere gitseler iç talep üretmenize <laughs> imkan yok.
İmkan yok.
<laughs> Yani dolayısıyla ithalat büyüyemez. Hani sürdürülebilir cari açık Türkiye'nin %3 falan oralara varamazsınız. Dolayısıyla niye 6.30 olsun TL'nin adil değeri dolara karşı? Ben şahsen anlamış değilim. Ben hadi 5.50'de çok iddialı olayım da 5.70 olur en fazla.
Hı.
Bence bütün bu olaylar Türk TL'nin adil değerini yükseltti. Tabii şu da var, yani Tamam, ben enflasyon konusunda karamsarlar kampındayım ama bu ortamda en büyük politika hatalarıyla bile enflasyon üretmek çok zor olur. Yani para bassanız da zor olur. Muhtemelen o para dövize kaçar ama dövizden devalüasyon olabilir ama bunun enflasyona dönüşmesi çok daha zor. Çünkü yani neyi satın alacaksın?
Tamam.
Ben şimdi yani satın almak istediğim şeylerin hepsi dışarıda ama ben içerideyim.
<laughs>
O yüzden pek yani görmedim denklem ama katılamıyorum ve iddialıyım yani. Altının altına kesinlikle gelir dolar. Ve kalıcı olur mu?
Peki.
O şeyde olur. Şimdi pardon.
Buyurun.
Dediğin gibi çok çeşitli anlaşma türleri mümkün. Bana sorarsan Amerika'nın ve yani IMF'de icra direktörlüğü görevi yapan NATO ülkelerinin bu konuda onay vermesinin ön şartı S-400'ler sorununun bir şekilde halledilmesidir. Siyasi olmayayım, bir şekilde halletsinler. Benim umurumda değil. Ne yapar istiyorlarsa aktive etsinler, istiyorlarsa Amerika'ya hediye etsinler. Hiç umurumda değil. Bu tabii bunun da getireceği pozitif bir şey vardır. Çünkü bence CDS priminde ufak bir miktarda hani Amerika yaptırım uygularsa diye var. Bu da düşer. Dolayısıyla biz kısa vadede dediğim gibi çok ciddi miktarlarda sıcak para alırız. Şu anda hakikaten ayrışabilen, gelişmekte olan ülkeler aranıyor. Çünkü bütün büyük pazarlar, Çin mesela bu sene ne kadar teşvik uygularsa uygulasın ekonomik olarak çökmüş durumda olacak. Ve zaten orada pozisyonlanma var. Hindistan konusundaki fikirlerimi belirttim. Brezilya'da Bolsonaro <laughs> diye bir abimiz var. Allah kolaylık versin.
<laughs>
Bu sabah Rusya raporu okudum. En az %3 daralma bekliyorlar. Zaten onların petrolden dolayı. Yani birike veyahut da böyle hani yatırım yapılabilecek kadar derinliği olan, gelişmekte olan piyasalara baktığımızda Türkiye böyle bir haberle öne çıkar. Ve insanlar birkaç ay pek başka ne oluyor bitiyor umurlarında olmaz açıkçası. Ondan sonrasını zaten ondan sonra düşünürüz.
Evet, uzun vadede hepimiz öleceğiz konusunda artık zannediyorum <laughs> hepimiz hemfikiriz. Ve son soru. Ya hayatta hani hiçbir şey nedensiz değil. Hiçbir şey yoktan var olmuyor. Var olan şey yok olmuyor. Başka şeye dönüşüyor. Bu kadar para basmak eninde sonunda neye dönüşür, ne zaman?
Valla iki tane teorim var. Bir, hiperenflasyon. Yani tabii bizim gibi ülkelerde hiperenflasyon basarsak Amerika'da çok yüksek bir enflasyona dönüşür. İkincisi çok ciddi bir finansal balona dönüşür ve patladığında da elimizde kalır. Şöyle daha somut, çok kısa somut anlatayım.
S&P buradan yola çıkar, 4000'lere kadar gider ve bir gün bir haber çıkar. Trump, Allah göstermesin, hakikaten böyle bir şey istemiyorum. Trump da yatağa düşmüş Covid'den diye pat diye mali kurumların battığını görürüz. Bu birincisi. İkincisi, bunların hiçbiri olmaz. Hakikaten 2020 sonunda Amerika ve dünya normale döner. Dünya ekonomisi çıktı açığını hızla kapatır. <laughs> O zaman da Fed'in 8,5 trilyon dolara varan para arzı diyelim biz, bilanço demeyelim anlaşılsın.
Evet.
O hızla talebe dönüşmeye başlar ve dünyanın arzı buna yetişemez. O zaman da tabii fiyatlar artar. Bunu tercih ederim. Yani yüksek enflasyonu mali balonun patlamasına tercih ederim.
Evet, Avrupa Merkez Bankası Başkanı da aynı şeyi söylüyor. Birazcık enflasyon <laughs> görsem sevinirdim diyor.
<laughs> Aynen.
Altını güzel günler bekliyor diyebilir miyiz bu durumda? Her koşulda enflasyon gözüküyor çünkü, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle evet. Yani bence şey değil. Yani altını 2020 sonuna kadar tabii dalgalanmalar olacaktır. Yine bu konuda teknik analiz çok mühim. Asla küçümsemiyorum rolünü. Ama yani genel ortama baktığımızda bu para bolluğunda getiri zaten faizler sıfıra düşmüş ve Covid'i atlatsak dahi çok ciddi siyasi riskler var. Amerikan başkanlık seçimi, Amerika, Çin, Rusya kapışıp duruyorlar, İran, Miran. Yani altının önü kesilmez diye düşünüyorum sevgili Artunç.
Atilla Yeşilada her zamanki gibi çok sohbet güzeldi sizinle. Ben de Türkçeyi bile unuttum seninle konuşurken İngilizceye döneceğim diye Murat Üçer'in kulakları çınlasın. <laughs> Yorum yok.
<laughs> Yorum yapmıyorum.
Yorum yok.
Yorum yapmıyorum.
Yorum yok. İyi hafta sonları diliyorum. Evde kal, mutlu kal, sağlıklı kal.
Bütün izleyicilerimize sağlık, sıhhat ve afiyet diliyorum. Size de çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere efendim.
Bye bye.